Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda sizlere AdSense hesabınızdaki, yani hesabınızdaki demeyelim, tuhaf bir cümle oldu. AdSense hesabınıza yeni bir kullanıcı eklemeyi anlatacağım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Muhtemelen berbat geliyordur. Biraz rahatsızım. Bu videoyu da ytdestek.com forum sitesindeki üyemiz Formerk istedi. Onun için hazırlıyorum. Bu yüzden sesten yana berbatlık kusurunu affedin artık. Şimdi arkadaşlar AdSense hesabımıza bir kullanıcı ekleyeceğiz ve bunu yönetici olarak atayacağız. Yani xxx@gmail.com hesabıyla açmış olduğumuz AdSense hesabımıza farklı bir Gmail hesabı ekleyerek onunla oturum açacağız. Biz burada dersimizde kendi hesabımızı göz önüne alalım. Şimdi arkadaşlar etcbilgisayar@gmail.com hesabında bulunan AdSense hesabımız ve yine aynı hesabımızda bir YouTube kanalı olduğunu varsayalım. Şimdi kullanıcılarımız diyor ki bu hesabımla ben YouTube'a giriyorum. AdSense hesabım aynı Gmail'de olmasın. Ki mantıklı olanı da bu zaten. Bunun için ne yapacağız? Hani zamanında bu şekilde açtıysanız, YouTube hesabınızda AdSense'ye başvurduysanız, tek Gmail üzerinden iki hesabınıza erişiyorsanız bu durumda ne yapacaksınız? Hesabınıza giriyorsunuz. Yıldız olan kısma gelip ayarlar diyorsunuz. Buradan erişim ve yetkilendirme kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra kullanıcı yönetimi. Burada şu görmüş olduğunuz e-posta adresi girin kısmına bir hesap giriyorsunuz. Bu Hotmail olur, Gmail olur ya da olacağını umuyorum. <coughs> Şimdi biz bir tane deneyelim. Ben mesela web mailimi gireyim. Çünkü bizim elimizde öyle çok fazla Gmail hesapları yok. Daha doğrusu benim yok. Şuradan bir web mail ile deneyelim. Davet et diyelim. Evet, kabul etti. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken şu. Yönetici olarak bu kullanıcıyı atamalısınız. Şu kutuyu işaretlemelisiniz ki daha sonra bununla hesaba girdiğinizde şu hesabı kaldırabilelim. Şimdi davet ettiğimiz hesaba gidelim. Bu ben webmail olarak girdim ama bunu siz şey olarak düşünün, Gmail olarak düşünün. Burada siz diğer Gmail hesabınıza gideceksiniz veya Hotmail verdiyseniz Hotmail'e gideceksiniz.
Gördüğünüz gibi AdSense'ye erişim daveti aldınız diyor. Bu maile giriyorsunuz arkadaşlar. İşte sizi davet etti falan filan falan filan. Şu uzun olan linki tıklıyorsunuz. Yani bu daveti kabul etmeniz için. Buna tıklıyorsunuz. Burada işte AdSense'e erişim için davet diye yazıyor. İşte bu AdSense hesabına erişim için info@etcnetwork.tv olarak oturum açın diyor size. Siz buraya tıklıyorsunuz. Şu çıkış yapın ve farklı bir kullanıcı olarak oturum açın dediği yere tıklıyorsunuz. Burada info@etcnetwork.tv'ye girin. Şifremiz 7 ay önce <coughs> değiştirilmiş. Acaba ne yapmışız? <coughs> Evet. Şimdi AdSense'e katıldığınız için teşekkür edilen, yani yeni sıfırdan bir AdSense açmışsınız gibi sizi karşılayacak. Buradan yine Google AdSense yazan kısma tıklayın arkadaşlar. Sizde de böyle yeniden oturum açmanızı isteyecek veya istemeyecek. İsterse şu şekilde bir ekran gelecek. Hangi e-postaları almak istiyorsunuz bildirimlerden falan diye. Buradan isterseniz hepsini işaretleyin, isterseniz hiçbirini işaretlemeyin. Çok önemli değil. Bunlar bildirimler sadece. Bu şekilde sabit kalsın bizimki. Değişiklikleri kaydet diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi AdSense hesabını, ya AdSense diyorum ben arada bir ama AdSense arkadaşlar doğrusu. Yani biz okunduğu gibi bazen ağız alışkanlığı AdSense diye devam ediyoruz ama yanlış bilgi de vermeyelim burada. AdSense diye okunuyor. Sonra bazıları İngilizcemizde falan dalga geçiyorlar bizim. Bilmiyorlar ki İngilizcemizin olmadığını. Neyse. <clears throat> Sesim gitti galiba bu arada. <coughs> Nerede kaldık? Yeni hesabımızda oturum açtık arkadaşlar. info@etcnetwork'le. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde ayarlar, erişim ve yetkilendirme, kullanıcı yönetimi. Şimdi şu kullanıcının yönetici modunu kaldıracaksınız. Şu çarpıya da tıklayıp bu hesabı iptal edeceksiniz. Bunu göstereyim ben size, olmazsa kaldıralım. Ben yeniden eklerim bunu. Bu çarpıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size soruyor zaten, kullanıcıyı silmek istediğinden emin misiniz? Tamam diyorsunuz. Kullanıcı kaldırıldı. Şimdi bu hesabınıza artık etcbilgisayar@gmail.com ile giriş yapamayız. Bu AdSense hesabımıza artık info@etcnetwork.tv ile giriş yapabiliriz.
Dolayısıyla etcbilgisayar@gmail.com hesabımızda bulunan YouTube kanalımızı da bu AdSense'den ayırmış olduk. Burayı yanlış anlamayın. Ayırmış olduk derken bağını kesmediniz. Sadece ayrı hesaplarda. Yoksa AdSense <coughs> bağınız yine YouTube kanalınızla bağlantılı halde. Yine kazançlarınız devam ediyor. Sadece AdSense hesabınıza girerken info@etcnetwork.tv adresini kullanmış oluyorsunuz. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. İstiyorsanız hızlı bir şekilde yeniden ETC bilgisayara ekleyelim biz buraya. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle bilgilendirme mailleri alacaksınız. İşte AdSense hesabınızdan bir kullanıcı kaldırdınız falan diye. Onlar önemli değil. Silebilirsiniz. Şuradan gidelim yeniden. Ey kaygı. Bizi nereye gönderdi bu ya? Ha, sorry. Hastalık benim başıma vurdu ya. Ben <laughs> şeyi kabul etmedik arkadaşlar. Gelen maili kabul etmedik. Yani bu hesaba göre bir AdSense hesabı yok. Dolayısıyla o da bize öyle saçma sapan yerlerde tanıtım yapıyor. Hadi başlayalım. Yeni bir AdSense hesabı oluşturalım falan diye. Ya kafam gitti yemin ediyorum var ya. İyice salaklaştık. Buraya bir yığın AdSense ile mailler gelmiş. Daha önceki işte kullanıcı eklediniz, kullanıcı kaldırdınız, hesabınız kaldırıldı gibi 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 şeyler. Biz şu en sonuna geleceğiz. Buradan bunu onay vereceğiz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Oturumumuzu açıyoruz. AdSense'ye devam ediyoruz. Buradan yeniden oturumumuzu açıyoruz. FK2. Evet, işte gördüğünüz gibi yeniden bununla oturum açmış olduk. Buradan hemen ayarlar diyoruz. Erişim ve yetkilendirme, kullanıcı yönetimi. Buradan gelip şu yöneticiyi kaldırmadan deneyelim. Gördüğünüz gibi diğer kullanıcıyı yeniden silmiş olduk. Bu işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu izleyip kafanıza takılan soru, sorun, problem olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. <coughs> Özür diliyorum. Ben zaten daha fazla dayanamayacağım herhalde. <coughs> Daha farklı konularda yine forum sitemizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. İnşallah görüşürüz diyorum. Ölmez de sağ kalırsak görüşmek üzere.